Merhaba arkadaşlar, P U B G Mobile'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz arkadaşlar Nusa'da becerileri deneyeceğiz. O bebek süzülen bebekmiş bunu işte hemen okuyalım. Bekleme süresi beş saniyeymiş. Havaya yükselir ve ileri doğru süzülmeye yarayan bir kukla çağırır. Kukla havaya bırakıldığında hemen açılır. Wow, güzelmiş. İyileştiren sis saniyede üç sağlık ve üç enerji yenilen bir iyileştirici sis bombası atarmış. Wow, mükemmel. Şanslı sırt çantasıymış. Sırt çantası sırt çantasında bir ögeyi aynı türden bir başka ögeye dönüştürme kabiliyeti verir. Maç başında en çok beş defa kullanılabilir, taşıma kapasitesini elli arttırmış. Wow. İzleme. Vurulan düşmanları işaretler ve bulundukları yerler engel arkasında bile olsalar beş saniyede süreyle izler. Mesela arkadaşlar biz bir evdeyiz. Adam da evin dışında. O izlemeyi kullan, kullandığımızda kullandığımızda işte işte o adamı görebiliyoruz yani. Duvarın arkasından görebiliyoruz yani. Çok iyiymiş. Kara borsa kolayca öge satın almak için size bir kara borsa dükkanı inşa eder. Wow. Malzeme tarama üç saniye üç saniye süreyle yüz otuz beş metre yarıçapındaki alanda bulunan gelişmiş malzemeleri tarar. Yani öyle derken arkadaşlar hemen anlatıyorum. sekiz x, üçüncü seviye kas, üçüncü seviye yelek, üçüncü üçüncü seviye çanta, M iki yüz kırk dokuz yani onları tarar. Daha var ama. Oyun ana, analı analizi sonraki oyun alanını analiz eder ve mini harita üzerinde işaretler, bir maçta üç üç defa kullanılabilir. Ben bundan bir şey anlayamadım ama neyse. Şu mini balonu bir deneyelim. <clears throat> Şöyle bir envanterimize bakalım hocam. Aha, yüklendi hocam hemen. Hemen yüklenmeye gerek var mı kankam ya? Hemen yüklenmeye gerek var mı? Ha, söyle bana. Geç kan, git kankam. Evet, güzel. Nereye atlasam ya? Şuraya atlayamam. Eh, ya ne çabuk. Mecbur şuraya atlayacağım. O arkadaş. Aha, iki de buraya atlıyormuş. Ben şu üç normal ben şuraya atlayacağım. Üçlü binalara. İki olduğu sürece bana bir şey olmaz dostum. Aha, iki de oraya atlıyor. Wow, güzel. Şöyle.
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim bir de. Hani şu takı tak bir iki üç, aha nane yedik. Dur dur dur. Kanka M dört yüz on altıyı al çabuk. Yo, bu en üst kattaki adamlarmış. Yok yok, ben nane yerim ki çoktan. Sen bir git. Çabuk çabuk kiti de al çabuk. Şunu bas hemen. Oh, tam zamanında. Tam zamanında adam, adam beni bayıltacak da az kalsın. Taktik arbelet neymiş? Şunu ben deneyeceğim artık, yeter. Beni hiç kimse durduramayacak. Tamam mı kardeşim? Aa, ateş oku diyor. Ben daha bir şey lootlayamadım. Adamlar beni öldürmeye çalışıyor. A K M almıyorum. Taktik arbelet. Lan ne oldu bir anda? Asansör. El bombasını alayım. Çantam ne çabuk bayağı doldu. Şöyle şunu atalım. Şunu atalım. Şunu atalım. Şunu atalım. Güzel. Evin önüne geldim diyorum. Adamlar beni öldürmeye çalışıyor resmen. Bu nasıl bir iş hocam? Ha, bu nasıl bir iş? Kapat. Dur dur. Oğlum bunu nasıl kapatacağız? Oğlum bu oyun bug'a girdi. Yok yok girmemiş lan. Dur dur kapat şunu ha. Bu arada arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Eyvah. Heh. Bu arada arkadaşlar takım takım arkadaşlarımın önün, önünü gördünüz mü? Bak oraya odaklanın. Az kalsın adam sanıyorum. Bak arkadaşlar takım arkadaşlarının önünde mesela sis bombası var. iki numaranın önünde balon var. üç numaranın önünde sis bombası var. dört numaranın önünde de balon var. Yani ne seçtiklerini görebiliyoruz yani. Bilebiliyoruz. Ne seçtiklerini bilebiliyoruz yani. Lan öleceğim. Şimdi sırası mıydı alanın? Alanın şimdi sırası mıydı hocam ya? Alanın sırası mıydı? Eyvah biz öldük ki hocam.
El bombasının sırası değil, koş. Öleceğiz. Öleceğiz. Öleceğiz hocam, öleceğiz. Çağrı yirmi saniye sonra olamaz olacak diyor. Ne diyor lan bu? Biz acilen alana gitmemiz lazım. Yoksa nane yeriz. Yoksa nane yeriz hocam ya. Değil mi? Yoksa nane yeriz. Şöyle. Lan gidemiyorum. İnanamıyorum. İki numara sen neredesin? İki numara oraya ne çabuk gittin. Ben senin ne, nasıl ne o kadar metre önündeydim. Neyse kit basayım da ölmeyeyim bir ya. Neyse. Şu çatıda deneyeceğim arkadaşlar bebeği. Balon bebeğimi ne işte ya. Git lan bir. Ne yapıyorsun bot? İyi misin? Ben de iyiyim dostum. Teşekkürler. Hmm. Şu taktik arbaleti de bir deneye, deneyemedik. Ama arkadaşlar ben şu, onu bir yerden duymuştum. Hani mesela tahtalı evler var ya. İşte oraya bir adamlar pusmuş. Oraya sıkınca o, o ev yanıyormuş ve adam içindeki adamlar da yanıyormuş. Benim ne kadar şeyim var? Benim param yok. Benim param yok hocam ya. Şu üst kata bir çıkayım bari. Aha alan geliyor. Acil hep kit almam lazım benim. Üçüncü seviye sırt çantası buldum. Güzel mi? Dur. Tamam. Şu en üst kata bir çıkamadım niyeyse. Aha şuradan çıkayım hocam. Durun durun hocam. Ben yapacağımı bilirim. Ben şöyle. Ben bir ilk önce bir kitimi basayım. Güzel bir şekilde. Ne oluyor lan? Ay olmadı ya. Neyse. Oha o bir nasıl geçmiş oraya? Ah taktik arbaletin oku. Müp müp hocam.
Siz onu lootlayarken ben de etrafa bakayım. Siz oraya lootlayın. Ben de şöyle değiştireyim dürbünleri. Aha, adam var orada. Vallahi adam var. Hep kit kullanıyorum ya. Bak üç numara ödümü koparttın ya. Yeter artık, ben şu balonu bir deneyeceğim. Deniyoruz bu. İşte bu. Çok güzelmiş. Aha, iki oldu lan. Gene iki oldu lan. Benim P U B G şey miymiş? Git üstümden. Lan git. İki numara ne ara çok uzaklaşmış ya. Şöyle izleyelim. Uf. Çok iyi. Çok iyi hocam. Uçuyoruz. Aha, gene iki oldu. Lan benimki sınırsız mı yoksa? Bir dakika, ben o ben havalarda uçuyorum da ben ben de bir adam avlamak zorundayım değil mi? Her yerde de araba var. Ben baya... Ne oluyor lan? Şöyle uçayım uçayım. Güzel. Aha, gene iki oldu. Şöyle şuradan da uçayım. Güzel bir şekilde. Ne oluyor lan? Bir kişi kaldı abi ya. Ben de hiçbir şey avlayamadım. Gittim. Şöyle gideyim. Uçalım hocam, uçalım. Bir tane daha kit aldık. Lazım kitler bize ya. Adam buralarda olabilir. Oo, havuzda yüzüyoruz. Villa havuzu.
Ne yaptım bir? Ha, adamın nerede olduğunu mu söyledin? Aha, M yirmi dört arkadaşlar. Üzgünüm arkadaşlar. Taktik arbelet hayal oldu artık. Ama dürbün nerede? Oha! Oyunun alan dışındaymış. Hemen şöyle taktik arbaleti deneyeyim de bari. Bak ateşli. Yok. Bu değil. Şimdi alevli. Tatili ev. Aha şurada. Vallahi deniyorum. Attım. E, attım. Ne oldu şimdi? E, kardeşim ne oldu? Tahtalı ev burası. Ha ha burası tahtalı ev değil ya. Ben iyice kafayı sıyırdım. Dur dur şu palmiye ağacını bir yakayım. Oho kardeşim. Çok güzel. Aha. Lan durun. Yedi. Hayır yapmayın. Bunu bana yapmayın. Ve çok güzel bir video ile bitirmiş bulunmaktayız. Ve o balon bebeği balon ne olduğunu görmüş bulunmaktayız arkadaşlar. Lobiye dönelim. Evet çok güzeldi arkadaşlar bence. O süzülen bebek de bayağı bir güzelmiş. Neyse. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Alttan videoyu beğenip kanala abone olmuşsunuz arkadaşlar. Bir dahaki videoda bunu araştıracağız arkadaşlar. Yok, bunu araştıracağız arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.